Evet, şimdi senden duymuş olduğun harf dizelerini duyar duymaz anında tekrarlamanı istiyorum. Tamam? İlk önce ben söylüyorum. Arkasından sen onları bana tekrar ediyorsun. 5, 2, 9,
5, 2, 9,
4, 1, 7,
4, 1, 7,
3, 6, 8,
3, 6, 9,
3, 6, 8, 7, 9, 2,
3, 6, 8, 7, 9, 2,
8, 1, 5, 6, 2, 4,
8, 1, 5, 6, 2, 4,
3, 7, 9,
3, 7, 9,
8, 4, 1.
8, 4, 1.
Çok güzeldi. Devam ediyoruz. Şimdi rakamlar 4'e yükseldi. 1, 5, 2, 9,
1, 5, 2, 9,
3, 7, 1, 5,
3, 7, 1, 5,
3, 6, 2, 8,
3, 6,
3, 6, 2, 8,
3, 6, 2, 8,
8, 1, 1, 1.
8, 1, 1, 1,
Kaç tane rakam söyledim?
4, yok 5,
4, 7, 9, 8. 4, 7, 9, 8.
4, 7,
9, 8. 4, 7, 9, 8.
4, 7, 9, 8,
Çok güzel. 6, 8, 4, 1.
6, 8, 4, 1,
2, 2, 6, 6.
2, 2, 6, 6,
8, 8, 3, 3.
8, 8, 3, 3,
1, 5, 1, 5.
1, 5, 1, 5,
4, 7, 7, 4.
4, 7, 7, 4,
1, 1, 3, 9.
1, 1, 3, 9,
5, 2, 6, 5.
3, 2, 6, 5,
5, 2, 6, 5.
5, 2, 6, 5,
4, 7, 4, 8.
4, 7, 4, 8.
Çok güzel. Çok iyi. Devam edeceğiz. Şimdi senden benim söylemiş olduğum sayı grupları içerisinde 3 sayısını duyduğunda hop diye elini çırpmanı istiyorum.
Tamam. 3 kere mi?
Hayır, bir kere. 3'ü duyduğunda el çırpmanı istiyorum. 1, 6, 9, 2, 5, 3, 7, 3, 4, 8, 3, 1, 2, 4, 8, 5, 3, 3, 6, 9, 7, 1, 3, 7, 2, 4, 3, 5 6 8 4 3 2 6 1 3 9 3 4 8 1 5 3. Çok güzel. Çok güzel. Devam ediyoruz. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sana okumuş olduğum sorulara uygun olan seçeneklerle cevap vermeni istiyorum. Seçeneklerin ikisini de ben söyleyeceğim.
Soru cevap gibi mi? Test gibi.
Evet.
Tamam.
Hangisi ev hayvanıdır? Keçi, kedi.
Kedi.
Hangisinden su içeriz? Matara, makara.
Matara.
Hangisi oyuncak değildir? Balon, pantolon.
Pantolon.
Hangisi canlıdır? Fil, pil.
Fil.
Hangisi yenmez? Kivi, çivi.
Çivi.
Eve girmek için hangisi gerekir? Mantar, anahtar.
Anahtar.
Hangisi ev gerecidir? Sandal, mandal.
Mandal.
Yolculuğa çıkarken hangisini alırız? Bavul, davul.
Bavul.
Hangisinde yemek yeriz? Kabak, tabak.
Tabak.
Hangisi süt vermez? Sinek, inek.
Sinek.
Hangisinde yemek pişirilmez? Tencere, pencere.
Pencere.
Muhteşem gidiyorsun, bravo. Hangisi canlıdır? Yedi, kedi.
Kedi.
Hangisinde eğlenilir? Düğün, düğüm.
Düğün.
Hangisine bilezik takılır? Bilet, bilek.
Bilek.
Hangisi güzel kokar? Leylek, leylak.
Leylak.
Hangisi kalp ile eş anlamlıdır? Yürek, kürek.
Yürek.
Hangisi içilir? Torba, çorba.
Çorba.
Hangisi ısıtır? Soba, sopa.
Soba.
Hangisine araba park edilir? Garaj, baraj.
Garaj.
Hangisine çiçek ekilir? Sıska, saksı.
Saksı.
Biraz daha yüksek sesle cevaplamanı istiyorum.
Tamam.
Hangisi sandalda kullanılır? Kürek, körük.
Kürek.
Çok güzel. Yine sana okumuş olduğum bazı soruları evet ve hayır şeklinde cevaplamanı istiyorum.
Hı, tamam.
Köpek bir hayvan mı?
Evet.
Süt bir çiçek mi?
Hayır.
Ayakkabı beden parçası mı?
Evet.
Ayakkabı beden parçası mı?
Aa, hayır.
Portakal bir meyve mi?
Evet.
Pijama bir giysi mi?
Evet.
9 bir harf mi?
Hayır.
Kuruş bir para birimi mi?
Evet.
Enginar bir et mi?
Hayır.
Beyaz bir renk mi?
Evet.
Tenis bir oyun mu?
Evet.
Kelebek bir kuş mu?
Hayır.
Aslan evcil bir hayvan mı?
Hayır.
Profesör bir tatlı mı?
Hayır.
Kahvaltı bir öğün mü?
Evet.
Komşu bir akraba mı?
Hayır.
Dondurma soğuk bir şey mi?
Evet.
Kız kardeş bir kişi mi?
Evet.
Flüt bir böcek mi?
Hayır.
Reçel yiyecek mi?
Evet.
Gökdelen bir taşıt mı?
Hayır.
Hayır. Teşekkür ederim.